Şofetim Peraşası'nda yer alan bir cümle bizim ne yapmamız gerektiğinin açık ve net bir ifadesidir. Tamim tiye im Adonai Elohecha. Tanrı'yla gerçek anlamda şalem, tam, kusursuz olmaya çalışınız demeye getirmektedir. Bundan önceki haftalarda eğer yanılmıyorsam Ekev Peraşası'nda yine Moshe Rabenu'nun kullandığı ilginç bir cümle vardı. Mamri meyitenim Adonai. Tanrı'ya karşı hep isyankar oldunuz. Miyom da etchem. Sizleri bildiğim günden beri. Tanrı'ya karşı yapılan isyanların eğer mantıklı ve insana göre, insana göre anlamlı bir değeri varsa Tanrı onları bazen affedebilir. Ancak Tanrı'nın yaptığı iyilikleri ve Tanrı'nın yapmış olduğu mucizeleri gör, görmezden gelerek sadece isyan etmek için e, baş kaldırmak kesinlikle kabul edilebilir değildir. Mısır'dan çıkış önemli bir mucizedir. Mısır'dan çıkışa gelene kadar Tanrı'nın gönderdiği on cezayı görmemek imkansızdır. Çöldeki kırk yıllık yolculuk sırasında suyun, gıdanın kesinlikle eksik olmaması büyük bir mucizedir. Etraftaki tüm kötülüklerden, tüm tehlikelerden onur bulutlarının bizleri kuşatarak koruması başka bir mucizedir. Eretz İsrail'e girdikten sonra otuz bir kralın düşmesi ve onların topraklarının ele geçirilmesi de başlı başına bir mucizedir. Sadece Yeriko şehrinin fethedildiği Yehoşua bölümünü okuyacak olursanız bu mucizelerin nasıl gerçekleştiğini inanmakta hepimiz zorlanırız. Çünkü Tanrı'nın eliyle yapılan mucizeler doğaya müdahale etmektedir. Günümüzde durum böyle değil. Günümüzde Tanrı mucizelerini doğal yollarla gerçekleştirmektedir. Bir süre sonra biz o mucizelerin kaynağını bir kez daha görebilmekteyiz. Burada yapmamız gereken şey Tanrı'yla bir bütün içinde olabilmektir. Hepimizin günde iki kere söylediği Şema duasına bir bakalım. Ve hafta seveceksin. Et Adonai Elohecha Tanrı'yı bechol levavecha uvchol nafshecha uvchol meodecha. Bütün kalbin, canın ve varlığında. İnsan Tanrı'yı bütün kalbiyle, canıyla ve varlığıyla seviyorsa ve bu yolda yürümeyi kendine bir ilke olarak edinebiliyorsa o zaman zaten sorun diye bir şey ortadan kalkmış olacaktır. Önemli olan Tanrı'yla bir bütün olabilmektir. İçinde bulunduğumuz Eylül ayında Selihot dualarında ve ulam tamintiye imadonay elohecha diye bir cümle vardır. Hemen Selihot'un başındaki Yaşen Alter Adam e, manzumesinde. İşte bu manzumeyi okurken sadece uykusuz kaldığımız geceleri uykumuzdan fedakarlık edip Selihot'a gelmemizi değil, yapmamız gerekenleri de düşünmek ve buna göre ilerlemek gerekir. Hepimize Şabat Shalom.